Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz paket açıyoruz. Bunu bugün yaptım ve e, canım açmak istedi. Bayağı uğraştırdı. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi var. Şu an kameram birazcık şey olduğu için şu an bir gözükmüyor. Açarken böyle böyle sıra sıra göstereceğim. Şimdi o zaman başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar evde karton olmadığı için ben bayağı uğraştırdı yani. Altını falan yapmak çok zordu. Şimdi o zaman birden başlıyoruz. Eğer açamazsak diye kürdan ve makas getirdim. Bunların yardımıyla açabiliriz. İlk olarak bir açacağım. Kürdanı deliyorum. Evet, deldim. Pardon, makasla deleceğim. Açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar içinden şöyle kollarımdaki kolluk gibi pembe bir toka. Pembe bir tane daha toka. Ve pembe bir tane daha toka çıktı arkadaşlar. Bir de bunlar seri seri mesela. Bir seri Sonny Angel, ay Sonny Angel diyorum. Bir seri Labubu, bir seri Stitch. Bu, bu serimizde pembe toka çıktı. Biri açtık. Şu anda içi boş. Sıra geldi ikiye. Şimdi ikiyi deliyoruz. Evet. İkiyi açmadan önce şunların hepsini tek tek delmek istiyorum. Her seferinde uğraşmamak için. Tamam. Tamam, şimdi ikiyi açıyorum. Arkadaşlar videoları elimden geldiğince kısa tutmaya çalışıyorum ki izlerken sıkılmayın. İçi bayağı dolu arkadaşlar. Oh maşallah. Arkadaşlar bu Kuromi serisi sanırım. Şöyle bir tane ıslak mendil çıktı Kuromi'yle. Şöyle koyuyorum. Bir tane Kuromi paket çıktı. Bir önceki videolarda açtım. Şöyle içinden Kuromi çıkıyor. <clears throat> Sonra Kuromi'li tırnak seti çıktı arkadaşlar. Son olarak da Kuromi'li stickerlar çıktı. Şu stickerları en alta koyacağım.
Şimdi üçü açıyorum. Yırtıyorum. Ay yedi de açılıyor. Az kalsın. Ay. Arkadaşlar buradan kapibara serisi çıktı. Şöyle kapibaralı bir peçete. Şöyle peçete kapibara desenleri var. Geri koyayım şimdi. Koyabilirsem. Şöyle bir kapibaralı peçete. <clears throat> Şöyle bir kapibara squishy çıktı arkadaşlar. Bunu çok seviyorum. Ve son olarak da bir önceki videolardaki açtığım yine kapibaralı Sonny Angel. Bana bu çıkmıştı. Evet, şimdi dörde geldim. Dördü siz şimdi göremiyorsunuz. O yüzden şurayı hızlıca, hatta çıkardıklarımı geri yerine koyacağım, sonra alırım. Şimdi şu dördü açıyoruz. Arkadaşlar iPhone çıktı. Açıyorum. iPhone şöyle. Arkadaşlar bu tarafına bayılıyorum. Şurada birazcık leke oldu. Alo, takipçilerimle mi görüşüyorum? Kanalıma abone olup like atar mısınız? Çok teşekkürler. Küçük bir oyun oynadıktan sonra da devam ediyoruz. Şöyle şimdi geri koymaya çalışacağım. Koydum. Şimdi beşi açıyorum. <gasps> Arkadaşlar benim çok ama çok ama çok sevdiğim Mojmoj'um çıktı. Bakar mısınız? Aşırı seviyorum bunu. Bunu da geri yerine koyalım. Şimdi altıyı açıyoruz.
Arkadaşlar bu sefer de Labubu serisi çıktı. Şöyle bir Labubu anahtarı, küçük tatlış. Şöyle bir Labubu'lu sticker defteri. İçinde bir dakika. İçinde stickerler var. Evet, içinde stickerler var. Ve bir tane de yine daha önceki videolarımda açtığım minik oturan seri Labubu var. Bunları da geri içine koyalım. Ve son olarak yediyi açacağız arkadaşlar. Oo. <gasps> Ay en sevdiğim. Arkadaşlar şöyle bir tane Stitch çıktı. Bir tane de kardeş çıktı herhalde. Ve bu çıktı arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. Stitch orijinal stickerlar. Şöyle göstereyim. Çıkarabilirsem. Evet arkadaşlar, bunun içinden stickerlar çıkıyor. Şöyle bunu da yerine koyalım. Şimdi en üst tabanını yırtacağım arkadaşlar. Bayağı bir kağıt. Şu alttaki kutunun mahvolmasını istemiyorum. Çünkü onu ben daha sonra da kullanabilirim. Bayağı bir yırttık. Ay şurası yamulmuş. Böyle bir videoda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe set, Kuromi, Kapibara, Labubu, Stitch ve Squish'ler. Arkadaşlar eğer bir dahaki videomda yılbaşı, bunun aynısını yılbaşı versiyonu yapmamı isterseniz ee, anket oluşturacağım. Ankete gidip anketten isteyip istemediğinizi işaretleyebilirsiniz. Ee, ama ben yapmayı düşünüyorum. İnşallah hepiniz istersiniz. Böyle bir videoydu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.